İşte gündüze gelsin.
İzliyor mu? Gündüz abimize de armağan olsun. <laughs> Hani diyor ya Zeki Müren de bizi görecek. O ses mi? Aynı sesler. Yok abim biliyor sesler, barakları. He kurbanım sana. Bir de sen olan öyle kemandan ümit eden kurbanım he. Yaşa, yaşa. Aslında senin bilmen lazım baraklara kemanın daha yakışıklı olduğunu abi. Siz ustasınız, baş tacısınız abi. Kurbanım sana ha. Değil mi? Her kim yakışığını bulur abi sen.
Kardeş bir de bak senin de e, anonsunu ettiriyorum, birazdan kamerayla göndereceğim.
He.
Dinle, açık kalsın istersen. Ha bak sana da geliyor ha.
Sana da armağan olsun abi.
Ha, bilmem artık. Bu da sana, benim kardeşime geliyor.
Hangisi senin?
Kimseye yapmam bunu.
Uzun hava değil mi?
Sen benim kardeşimsin benim. İşin rast gelsin.
Ama bana keman da olacak.
Dinle dinle, kapatma.
Ben eşime dinleteceğim onu.
Eyvallah. Aynı abi. Aman kurulmuşlar ağacı da bağlandı zincir. Aman sevdim de ağlamadım. Yetmiyor gücüm, yetmez ki gücüm. Çok gelip geçmeden kapının önünden kan ağlar içim, kan ağlar içim. Muradım gözümde kaldı gidelim.
Sana dinle.
Gidelim aman ne ettim sana? Antep'in elinde bir zalim var. Beni yaktı yıktı o hayın ya. Bir gün olur devran döner elbet.
Benim gibi sen de sürün ya. Kayseri elinde bir zalim var. Beni yaktı yıktı o hain yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de sürün yar. La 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 la. Yanasın yanasın, zalim yanasın. Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın.
Dön. Dön de bak.
Sizde sizde. Tövbeler bir daha sevmeyeceğim. Cananım, maralım demeyeceğim. Şu Kayseri başıma yıkılsa bile, yemin ettim ona geri dönmeyeceğim. Vallahi bir daha sevmeyeceğim. Cananım, maralım demeyeceğim. Şu Erciyes başıma yıkılsa bile, yemin ettim kurşuna dönmeyeceğim. Ah yanasın yanasın, zalim yanasın. Kız beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen Burçin abla, geçen o yıllara çok ağlarsın. Aman açmayın pencereyi de esmesin yerler.
Oho!
Ahey ahey. Aman seni sevdiğimi de, hele seni sevdiğimi de yine kulun kurbanın olum da. Kız duymasın eller eller eller.
O beyaz kollarını da, aman o beyaz kollarını da yine kulun kurbanın olum da. Kız boynuma sardığın günler, sardığın günler. Söyle Kürdün kızı, sen söyle de ben kimlere yar deyim aman aman.
Ha?
Aman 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 ey. Aman aman. Kız yanasın tam bana ha ya ya.
Antep'in
Yanasın yanasın, zalim yanasın.
Buradan ağzına yanarsın.
Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer. Vallahi o günlere çok ağlarsın.